Merhaba sevgili öğrenciler. Evet, birinci ünitemizi işlemiştik. Şimdi onlarla ilgili soru çözümleri yapacağız. Soru çözümlerimiz MEB Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı sorulardan oluşmaktadır. Evet, sorulara geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki devletlerden hangisi Celali takvimini kullanmıştır? Evet, konu anlatımında da söylemiştim sevgili arkadaşlar. Babürler Celali takvimi kullanmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi oluş zamanı diğerlerine göre daha belirgindir? Bakın Bursa şıkkına bakalım. Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923'te kurulmuştur. Bakın günü, ayı, yılı gayet belli. Ama diğerlerine baktığımızda Lozan Anlaşması Temmuz ayının ortalarında imzalandı. Yazı günümüzden yaklaşık 5000 yıl önce icat edildi. Osmanlı Devleti 13. yüzyılda kuruldu. Büyük Millet Meclisi 20 Nisan 1920'de açıldı. Bunlar çok belirgin değil. Evet, üçüncü soruya bakacak olursak, Halil İnalcık'ın tarih bilimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisini vurguladığı savunulamaz. Bütün çabalarım Türk tarihçiliğini modern tarihçilik düzeyine çıkarmaktır. Benim tarih anlayışım devletlerin tarihini ortaya çıkarmaktan ziyade halkın tarihini, halkın geçmişte nasıl yaşadığını, sosyal hayatını, ekonomisini, gündelik yaşantısını ve bunları belirleyen şartları ortaya çıkarmaktır demiştir. Şimdi E şıkkına bir bakalım. Tarih biliminin siyasi olaylar dışındaki gelişmelerle ilgilenmemesi gerektiği, bununla alakalı hiçbir şey söylemiyor. Ekonomiyle de ilgilenebilir, sosyal hayat, mimari tarihle de ilgilenebilir. Evet, cevabımız Edirne olacaktı. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. Buna göre tarih biliminin gibi becerilerinden hangilerinin gelişmesine katkı sağladığı savunulabilir. Tarih bilimi geçmişten günümüze meydana gelen olay ve olguları kronolojik bir süreçte ele aldığı için olay ve olgular arasında neden sonuç ilişkilerini ortaya koyar. Tarih bir bilgiyi araştırma yaparak ve kaynak kullanarak ulaşılır. Ulaşılan farklı kaynaklarda tespit edilen çelişkili ifadeler belirlenir. Ne demiş? Katkı sağladığı söylenebilir. Çok yönlü düşünmeye kesinlikle katkı sağlar. Kanıt kullanarak açıklama. Evet, bunu da alabiliriz. Sorgulama gücünü geliştirme, bunu da alabiliriz. Yani cevabımız Edirne. Beşinci soruya geçecek olursak, Türklerin tarih boyunca birçok takvim kullanmasının etkileşimlerinden hangilerinin bir sonucu olduğu söylenebilir? Kültürel olabilir. Türkler geniş coğrafyalara yayılmışlardır. Ekonomik, evet, bunu da alabiliriz. Ve dini arkadaşlar. Şimdi mesela Hicri takvimi kullandıklarını biliyoruz. Ekonomi, Rumi takvim. Osmanlı Devleti'nde mali işleri düzenlemek amacıyla kullanılmıştı. Evet, 6. soruya geçecek olursak. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Her toplum kendine özgü bir takvim oluştururken yaşamlarını en çok etkileyen olayı takvimlerin başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Örneğin İbraniler M.Ö. 3761'deki yaratılış yılını, Yunanlar ilk olimpiyat oyunlarını yapıldığı M.Ö. 776'yı, Hristiyanlar Hz. İsa'nın doğumu olan sıfırı, Müslümanlar 622'de Hz. Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretinin takvimlerine başlangıç olarak esas almışlardır. Şimdi gelin E şıkkına bir bakalım. Takvimlerin güneş yılı esasına göre oluşturulduğuna, bununla alakalı hiçbir şey burada söylemiyor sevgili arkadaşlar ki bazıları ay yılı esasına göre oluşturulmuştur. Yedinci sorumuz, metne göre tarih bilimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İnsan mensup olduğu toplumu, ülkeyi ve dünyayı anlamak için geçmişi bilmek zorundadır. Geçmişini bilmeyen bir toplum hafızasını yitirmiş, akıntıya kapılmış gibidir. Tarih geçmişin ışığında bugünün ve yarının aydınlatılmasını sağlar. Böylelikle geçmişteki hataları tekrar etmeyen toplumlar gelecekle ilgili doğru planlama ve analizlerle daha iyi bir yaşam düzeyine ulaşır. Evet, cevabımıza bakalım. Bakın D şıkkına bakalım. Bilimsel gelişmelerin tarih bilimine olan ihtiyacı kaldırdığına arkadaşlar paragraftan böyle bir şeyi çıkartamayız. Metne göre bunu çıkartamayız ki böyle bir şey de söz konusu değildir. Evet, 8. soru. Metne göre boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Doğa bilimlerinin kesin kanunları olmasına rağmen tarihin yoktur. Tarihin de içinde yer aldığı sosyal bilimlerde bilgiye deney ve gözlem gibi yöntemlerle ulaşılamaz. Tarih biliminin araştırma konusu içerisine gelen iki önemli unsurlardan birincisi doğadır, İkincisi insandır arkadaşlar. Yani cevabımız Denizli. 9. soruya gelecek olursak, tarih öğrenmenin yararları arasında olduğu savunulamaz. Tarih milli kimliğin oluşumu, değerlerin aktarımı için bir araç. Geçmişi keşfetmek, sürekli bir sorgulama, günümüz sorunlarını anlamak ve analiz etmek için kaçınılmaz bir başvuru kaynağıdır. Cevabımıza bakacak olursak toplumsal değişimi hızlandırır. Bununla alakalı bir sonuca ulaşamayız ama diğerlerine bakalım. Olayları değerlendirme yeteneği, geçmiş bilgisi kültür aktarımı sağlar, geleceğe dönük stratejiler, birlik ve beraberliğin oluşmasını sağlar. Bunlara ulaşabiliriz. Evet, 10. soru. 1950-53 Kore Savaşı ile ilgili araştırma yapmak isteyen bir öğrencinin yukarıdaki çalışmalardan hangisini yapması beklenmez? Bakın arkadaşlar C şıkkına bakalım. Sadece 3. Savaşla ilgili öznel değerlendirme yapmak, yani bireysel değerlendirme yapmak olmaz. Ama diğerleri olur. Kaynakları tespit etmek, savaşa katılanları dinlemek, elde edilen bilgileri karşılaştırmak olur arkadaşlar. Şimdi ikinci testimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci testten devam ediyoruz. Buna göre tarih biliminin aşağıdakilerden hangisinin gelişimine katkı sağladığı söylenemez. Bir sosyal bilim dalı olan tarih sayesinde kişi özünü, yaşadığı toplumu, dünyayı tanır ve öğrenir. Evet, cevabımıza bakacak olursak C'ye bakalım. İnsan davranışlarını anlama olamaz. Vatan sevgisi, millet bilinci, manevi değerlere sahip çıkma, farklı kültürü tanıma olabilir. Evet, ikinci sorumuza bakacak olursak verilen tarihe yardımcı bilim dallarından hangilerinden faydalanmalıdır? Türk dilinin ilk yazılı eserlerinden olan Orhun kitabeleri hakkında araştırma yapmak isteyen Ataberk.
Epigrafi, paleografla heraldik. Epigrafi kitabeleri incelemekte. Bunu alabiliriz. Bunun yanında paleografya yazıları, alfabeleri zaman içindeki değişimlerini inceler. Bunu da alabiliriz. Heraldik armaları incelemektedir. Bunu alamayız. Yani cevabımız C olacaktı. Üçüncü soruya bakacak olursak. Bu paragrafa göre Kadeş Antlaşması üzerinde araştırma yapan bir tarihçinin tarihe yardımcı bilim dallarından hangisinin faydalandığı söylenemez. Kadeş Antlaşması dünya tarihinde eşitlik ilkesine dayanan en eski antlaşmadır. Antlaşma çivi yazısıyla gümüş plakalar üzerine dönemin diplomasi dili Akatça olarak yazılmıştır. Ayrıca Kadeş Antlaşması'nda Hitit Kralı'nın yanında kraliçenin de mührü bulunmaktadır. Bu antlaşmanın gümüş levhalara kazınmış olan asıl metinleri kayıptır. Mısır'da tapınakların duvarlarına kazınan antlaşmanın bir nüshası da 1906 yılında Boğazköy kazılarında kil tablet olarak bulunmuş olup İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Cevabımıza bakacak olursak burada E'yi alabiliriz. Antropoloji insan ırklarını, kültürlerini incelemekteydi. Diğerleri burada var ama antropoloji yok. Dördüncü soruya bakacak olursak. Tanımları verilen tarihi yardımcı bilim dalları aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğru olarak sıralanmıştır demiş. Birincisi kronoloji arkadaşlar. Geçmişten günümüze meydana gelen olay olguların zamanını tespit ederek sıralar. İkincisi diplomasi, siyasi belgeler. Üçüncüsü kazı bilimi, arkeoloji. Dördüncüsü paleografya, yazıları, alfabeleri ve bunların zaman içindeki değişimlerini incelemektedir. Beşinci soruya geçecek olursak. Evet, metne göre tarih biliminin aşağıdaki hangi bilim dallarından yararlandığı söylenemez. Cüveyni, Tarihi Cihangüşa adlı eserinde Uygur bölgesini gezerken rastladığı garip işaretlerle yazılmış taşlardan söz etmektedir. Daha sonra Danimarkalı Messerschmitt 1721'de bu eseri görerek Avrupa bilim camiasına tanıtması üzerine birçok bilim adamı bu yazıların kime ait olduğu hakkında tahminlerde bulunmuştur. Bu bilim insanlarının bazıları bu yazıların Prusyalılara, İskitlere, Yunanlara ve Latinlere ait olduğunu ileri sürmüştür. Bölgeye giden birçok araştırmacı burada kazılar yaparak yeni kalıntılar tespit etmiştir. Kitabelerin oluşumunu ilk çözen Danimarkalı Thomsen olmuştur. Türklerin yaşantılarına, töresine, kültürüne ve devlet yönetimine dair bilgilerle birlikte bu abidelerin Türklere ait olduğunu tüm dünyaya duyurmuştur. Söylenemez demiş. Beşinci soruya baktığımız arkadaşlar nümizmatik para bilimi parçada bununla alakalı bir bilgi geçmemekte. Altıncı soruya bakacak olursak Büyük Selçuklu Sultan Melikşah'ın emriyle Ömer Hayyam Başkanlığı'nda kurulan bir astronomi heyetince hazırlanan Türk takvimi aşağıdakilerden hangisidir? Konuyu anlatırken de söylemiştik, Celali takvimi. Yedinci soruya bakacak olursak aşağıdaki görsellerden hangisi tarih öncesi dönemi yansıtmamaktadır? E'ye bakalım arkadaşlar. Bakın burada yazı tarih öncesiyle alakası yok. Yazıyla birlikte tarihi çağlar başlamıştı. 8. soru.
Diyen bir tarihçi tarihin konusu ve kapsamı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Tarihin konusu her türlü insan faaliyetleri ve bu faaliyetlerin yeryüzünde bıraktığı etkili değişimlerdir. Ancak tarih bilimi tanımı gereği her olayı neden sonuç zincirinde incelediğinden bu insan faaliyetlerinin de sebeplerini kendisini konu edinir. İşte kavimleri bulundukları yerden göçe zorlayan bir doğa olayı, örneğin kuraklık, böylece tarihin konusu oluverir. Cevabımıza bakacak olursak Denizli arkadaşlar, yalnızca insan faaliyetleriyle sınırlanamayacağı. Aynen. Burada doğa olayını da eklemiş. 9. soru. İbn Haldun'un sözü dikkate alındığında paragrafa göre tarihsel bilginin toplumlar açısından amacının ve faydasının aşağıdakilerden hangisi olduğu savunulamaz. Tarih okumanın amacı ve faydası nedir? Geçmişte yaşayıp bitmiş olaylar eğer hakikaten geçmişte kalıyorsa bugün bizim için söyleyebileceği bir şey yoksa tarih okumak boş bir iş olmaz mı? İslam dünyasına yetişmiş büyük ilim adamlarına İbn Haldun bu soruya geçmiş geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer sözüyle tarih ilminin bugün için söyleyecek çok şey olduğunu ilan etmiş ve tarihi bilgiyi geçmişin olduğu kadar bugünün de bilgisi yapmıştır. Cevabımıza bakacak olursak savunulamaz diyor burada. Tekrar eden olayları bulabilmek, parçadan bunu çıkartamayız. Ama benzer durumlarda çözüm üretebilmek, geçmiş gelecek arasında bağ, geleceğe dair akılcı planlama yapmak, toplumların güncel davranışlarını anlamlandırabilmek olabilir. Evet, sonuncu soruya bakacak olursak İbn Haldun'un tarihsel bir rivayeti reddederken kullandığı bu metoda bakılarak tarih bilimi hakkında aşağıdaki yargılarda hangisine varılamaz? Mısır bölgesindeki bir toplumun nüfus artış hızı ve çokluğuyla ilgili tarihsel bir rivayeti inceleyen İbn Haldun söz konusu rivayetin kabul edilebilir olmadığını belirterek reddetmiştir. Rivayeti reddetmesini şu sözlerle açıklamıştır. Çünkü bu rivayet fizik ve tabiat kanunlarına aykırıdır. Şimdi burada varılamaz demiş tarih bilimi hakkında. E'ye baktığımızda tarihçi olayın geçtiği mekanda ve zamanda araştırma yapmadan yargıda bulunmamalıdır demiş. Evet, buna varılamaz. Evet, üçüncü testimizde devam edeceğiz. Evet sevgili öğrencilerim, üçüncü testten devam ediyoruz. Bu bilgiye göre tarih ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tarih insan eylemlerinin hem sebebi hem de sonucudur. Bunu anlamak için hafızanın insandaki işlevini düşünmek gerekir. Örneğin arkadaşımı seviyor oluşum onunla paylaştığım güzel hatıraların bir sonucudur. Bu sonuç aynı zamanda geleceğe dair aynı arkadaşımla yeni planlar yapma umudum sebebini de içinde barındırmaktadır. Toplumlar için de bu durum geçerlidir. Evet, hangisine ulaşılabilir? Burada üçünü de alabiliriz. Ortak hafızanın kimlik oluşturma, toplumsallaşmada rolü büyüktür. Alabiliriz. Tarihsel bilgi tecrübemiz güncel durumlara dair tutumlarımızı belirler. Alabiliriz. Geleceğe dair yeni fikirler oluştururken tarihsel bilgilerden faydalanırız. Kesinlikle alırız. Evet, ikinci soruya bakacak olursak.
Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Tarihi dönemlere ayırmak tarihçiliğin kaderidir. Bunun tarih okuyanlar açısından pratik bir fayda sağladığı doğrudur. Ancak tarihin aslında bir bütün olduğunu ve kendi kendisini dönemlere ayırmadığını unutmamalıyız. Tarihi dönemleri ayıran doğa ya da olaylar değil, tarihçiler veya düşünürlerdir. Bu durumda aynı konuda farklı yaklaşımları beraberinde getirebilir. Söz gelimi Orta Çağ'ın kapanışı Gutenberg'in 1445'te matbaa icadı, Kolomb'un 1492'de Amerika kıtasını keşfi, Martin Luther'in 1517'de Protestanlık bildirisinin ilanını önerenler mevcuttur. Baktığımızda tarihin belirli dönemlere ayrılması tarihçi için gerekliliktir alabiliriz. 2. Tarihi dönemlere ayırmak pratik açıdan öğrenmeye kolaylaştırıcı etki yapar alabiliriz. 3. Tarihi dönemlerin başlangıç ve bitişlerini tarih yazıcılarına göre değişkenlik gösterebilmektedir. Evet, bu üçünü de parçadan çıkartabilmekteyiz. <clears throat> Üçüncü soru. Bu bilgiye dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Toplumlar açısından zaman göreli ve öznel bir şeydir. Her toplum aslında kendi zamanında yaşar. Bunu tarih boyunca farklı toplumların kullandıkları takvimlere farklı başlangıçlar belirlemesinde de görüyoruz. Örneğin Antik Yunanlar ilk olimpiyat yılını takvimlerinin başlangıcı olarak kabul etmişlerken, Hristiyanlar Hz. İsa'nın doğumunu, Müslümanlar ise Hz. Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretini takvim başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Öte yandan söz gelimi Papua Yeni Gine adasında yaşayan ilkel bir kabile toplumu bu takvimlerin tamamından bağımsız bir zamanı kendi zamanını yaşamaktadır. Evet, hangisine ulaşabilir? Burada yalnız 2'ye ulaşabiliriz. Zamanın insan tarafından algılanış biçimi takvimlerin oluşmasında ana etkendir. Burada 1 ve 3'ü alamayız. Zamanın başlangıcı nesnel olarak ortaya çıkmış ve evrensel kabul görmüştür. Hayır, bu parçada öyle bir şey yok. Bakın Papua Yeni Gine'de farklı bir şekilde yaşıyorlar. Takvim üretmemiş ve kullanmamış toplulukların zaman algısı yoktur. Onu da söyleyemeyiz. Evet, dördüncü soruya baktığımızda verilen bu bilgilerden hareketle araştırmacı gibi tarihe yardımcı bilim dallarının hangilerinden faydalanmıştır? Moğolistan sınırlarında Köktürk tarihini araştırmak isteyen bir araştırmacı yaptığı kazılarda bu döneme ait Kap, Kacak, Kaan ve Hatun'un birlikte resimlerinin bulunduğu para ve at eğerlerine rastlamıştır. Hangisini alabiliriz demiş. Burada E'yi alabiliriz. Yani 1, 3 ve 4. Burada filoloji, dil bilimi, bunu alamayız arkadaşlar bu parçada. Evet, arkeoloji, kazı bilimi, numizmatik, para bilimi, etnografya ise toplumların örflerini, adetlerini, bunların gelişimlerini incelemektedir. Evet, 5. soru. Orhun yazıtlarından faydalanarak bir makale yazan araştırmacı bu süreçte aşağıda verilen hangi tür kaynaktan faydalanmıştır? Bakın burada hangi tür kaynaktan faydalanıyor? Tabii ki birinci el kaynaktan faydalanmıştır. 6. soru. Geçmişten günümüze kadar meydana gelen olay ve olguların sırasını tespit ederek, bakın sırasını tespit ederek tarih araştırmalarında tarihçiye yardımcı olan bilim dalı hangisidir demiş. Tabii ki kronoloji. 7. soru. Tarih bilimi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz?
Bakın D'ye bakalım. Deney ve gözlem yöntemini kullanır. Hayır. Konuyu anlatırken de söylemiştik. Deney ve gözlem kullanılmaz. 8. Buna göre tarihle ilgili tanım ve yorumlara dikkat edildiğinde aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? Herodot, tarih insanların ve insan topluluklarının başlarından geçenleri kaydetme yoluyla edinilen bilgidir. İbn Haldun, tarih gerçeği araştırmak ve olayların sebeplerini bulup ortaya koymaktır. Olayları ilkeleri incedir. Nitelik ve sebepleri hakkındaki bilgi derindir. Halil İnalcık, gerçek bir tarih için kaynaklara gitmek, kaynakları iyi tenkit edip değerlendirmek gerekir. Ahmet Cevdet Paşa, tarih bir olayın sadece filan tarihte olduğunu bilmek değil, geçmişte meydana gelen olayları değerlendirmek ve bu olaylardan ders almaktır. Şimdi burada ne demiş? Ulaşılamaz. 8. soru cevabına baktığımızda Edirne arkadaşlar. Bilgilerin değişebilir olduğu. Bakın geçmişle ilgili olduğu, evet. Merkezinde insanın yer aldığı, evet. Belgelere dayandığı, nedenselliğe muhtaç olduğu, buna da ulaşabiliyoruz. Ama bilgilerin değişebilir olduğu, buna ulaşamayız. Evet, 9. sorumuz. Orta Asya Türk tarihi ile ilgili bir araştırma yapmak isteyen Özge, Orta Asya'da bulunan Türk yazıtlarını okumak için aşağıdaki bilim dallarından hangisinden faydalanması gerekiyor? Tabii ki epigrafi, yani kitabelerden kitabe epigrafi eşittir. Evet, 10. soru. Bu tanımda tarih biliminin hangi özelliğine yer verilmemiştir? Geçmişteki insan faaliyetlerini neden sonuç ilişkisi içerisinde yer göstererek ve belgelerden yararlanarak araştıran bilim dalına tarih denir. Yer verilmemiştir demiş. C'ye bakalım. Kronolojiye yer verdi. Bakın hangi özelliğine yer verilmemiştir? Ne alakası var? Kaynaklardan faydalanmak var. Nedensellik var. Eski devirleri aydınlattığı, tabii ki olayların geçtiği mekanı belirttiği buradan çıkartabiliriz. Ama kronolojiye yer verdiğini buradan çıkartamayız. Evet, dördüncü testimizde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, test 4 birinci sorumuzdan devam ediyoruz. Tarihi olay ve olgular düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi olayın özelliklerinden biri değildir? Bakın biricik ve özgün. Evet, yer ve zaman bildirir. Evet, bunu alabiliriz. Kısa süreli gelişmelerdir. Başlangıç ve bitiş zamanı bellidir. Tarihi süreçte tekrar edebilir. Tabii ki bu cevabımız değildir. 1. Edirne. Ömer Hayyam tarafından söylenen tarih kainatın vicdanıdır sözleri tarih yazımında aşağıdaki özelliklerden hangisinin gözetilmesi gerektiğini bize gösterir? C'ye baktığımızda bakın objektif olmak. Tarih kainatın vicdanıdır. Evet, üçüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi tarih öğrenmenin sağladığı faydalardan biri değildir? Bakın E'ye bakalım. Kendi milletini yüceltme becerisi kazandırır. Tabii ki olamaz. Ama diğerlerine bakalım. Yarınları inşa etmemiz olur. Toplumsal birlik, beraberlik olur. Millet olma bilinci olur. Eleştirel düşünme, muhakeme yapma yeteneği kesinlikle olur. Dördüncü sorumuz.
Bu bilgilere göre aşağıdaki olay olgu eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Tarihsel süreç içinde belli bir yer ve zamanda meydana gelen somut ve kısa süreli gelişmelere olay. Tarihsel süreç içinde olayların sonuçlarına bağlı olarak ortaya çıkan, belli bir yer ve zamana bağlı olmayan soyut ve genel gelişmeleri ise olgu denir. Evet, cevabımıza bakacak olursak bakın Tanzimat Fermanı olay, Osmanlı Devleti'nin demokratikleşmesi ise olgu. Beşinci sorumuz, buna göre aşağıdakilerde hangisinin tarihçinin inceleme alanlarından biri olduğu söylenemez? Tarih, geçmişte yaşayan insanların siyasi, sosyal, kültürel, ekonomik her türlü faaliyetlerini konu edinir. D'ye bakalım. Küresel ısınma. Bakın tarihçinin inceleme alanlarından biri olduğu söylenemez. Tabii ki küresel ısınma, ıslahat fermanı olur, düzenli ordu sistemi, İslamiyet'in yayılması, kavimler göçü tarihçinin inceleme alanları içerisine girmekte. Altıncı soruya bakacak olursak. Paragrafta bulunan bilgilerde tarih biliminin aşağıdaki özelliklerinin hangisine yer verilmemiştir? 1296 yılında Mısır Firavunu 2. Ramses'in orduları Hitit ordularını kendi toprağı olan Suriye'de bulup yok etmek için yola çıktı. Ancak Mısır-Hitit çatışmaları kesin olarak sonuçlanmamış. Bu durum iki tarafı barış yapmaya zorlamıştır. Bakın hangisine diyor yer verilmemiştir. Baktığımızda E'ye bakalım. Tarihi olayların tekrarlanamaz olduğu. Şimdi geçmişte yaşanmış olayları incelediğine evet. Her tarihi olayın belirli bir zamanda gerçekleştiği, her tarihi olayın belirli bir mekanda gerçekleştiği, her tarihi olayın sebepleri ve sonuçları olduğu, bunlara ulaşabiliriz ama E'ye ulaşamayız. 7. Tarihçi araştırma yaparken olayın geçtiği dönemin koşullarını dikkate almalıdır sözleri ile iyi bir tarihte bulunması gereken özelliklerden hangisini burada vurgulamıştır? Bakın E'ye bakalım. Araştırdığı döneme kendisini götürebilmelidir. Bakın o gözle bakması gerekiyor. Olayın geçtiği dönemin koşullarını dikkate alması gerekiyor. 8'e bakacak olursak Peyami Safa bu sözüyle tarih öğrenmenin hangi faydasını vurgulamıştır? Tarihinin sürekliliğini kaybeden bir millet her şeyini kaybetmeye mahkumdur. Hafızası parça parça kopmuş bir akıl hastası gibi geçmişiyle, hatıralarıyla ve benliğini terkip eden bütün varlık unsurlarıyla ilgisi kesilmiştir. Yabancı tesir ve müdahalelere, yabancı korumaya hazır ve muhtaç bir halde önce bağımsızlığını sonra da bütün milli şahsiyetini ve varlığını kaybeder. D'ye bakalım, millet olma şuurunu güçlendirir. Yani tarih öğrenmenin faydası budur. 9. soruya bakacak olursak. Bu bilgilere göre verilenlerde hangilerine ulaşılamaz? İbraniler yaratılış yılını, Yunanlar ilk olimpiyat oyunlarının yapıldığı yılı, Müslümanlar hicret yılını, Hristiyanlar ise Hz. İsa'nın doğduğu yılı takvimlerine başlangıç olarak seçmişlerdir. C'ye bakalım. Ulaşılamaz demiş.
Takvimlerin başlangıcında kültürler arası etkileşim demiş, etkili olmuştur. Hayır, bu da ulaşılamaz. Burada kültürler arası etkileşim söz konusu değil. Onlar için önemli olan olaylar etkili olmuştur. Evet. 10. soru. Tarihi çağların açılıp kapanmasına belirleyici unsur aşağıdakilerden hangisidir? B'ye bakalım. Evrensel nitelikte olayların yaşanmasıdır sevgili arkadaşlar. Evet. 5. testimizde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 5. testimiz 1. soru. Aşağıdakilerden hangisi tarih öncesi dönemleri araştırırken yararlanılan bilim dallarından biridir? Tabii ki cevabımız arkeoloji. Yazı olmadan önceki dönemleri aydınlatmada arkeoloji biliminden faydalanılmakta. Milli mücadele yıllarında Ankara'nın tarihini araştıran bir tarihçinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenemez? Evet. Bakın E'ye bakalım. Tarihsel olayları gözlemleme. Nasıl gözlemleyecek? Evet. Hemen geçelim. Üçüncü soru. Yukarıda verilenlerden hangileri tarih öncesi dönemlerin araştırılmasında tarihe yardımcı olan bilim dalları arasında gösterilebilir? Burada arkeolojiyi alabiliriz. Cevabımız A olacak. Diğerlerine sizler bakıyorsunuz arkadaşlar. Bunlarla ilgili sorular çözmüştük. Evet, dördüncü soru. Miladi 1374 yılının yüzyıl olarak tanımlanması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakın D'ye bakalım. 14. yüzyılın ikinci yarısının 3. çeyreği olarak söyleyebiliriz. Beşinci soruya bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi bir tarihçinin araştırma yaparken dikkat etmesi gereken hususlardan biri değildir? E'ye bakalım. Sözlü kaynaklara öncelik vermek. Hayır. Olamaz, dikkat etmesi gereken hususlardan biri değildir. Ama olayın geçtiği yerde araştırma yapmak, neden sonuç, objektif olarak değerlendirmek, olayın geçtiği dönemin şartlarını göz önünde bulundurmak, bunlar olabilir. Altıncı soru. Tarihi olay ve olgularla ilgili doğru bilgilere ulaşmak isteyen bir tarihçi metotlarından hangilerine başvurması gerekiyor? Kaynak taraması yapmak olur, bilgi ve verileri sınıflandırmak olur, bilgi ve verileri bir araya getirmek olur. Bilgileri kendi bakış açısıyla sunmak tabii ki olmaz. Geçiyorum. 1, 2, 3 olacak. 7. soru. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisinin bir tarihçide olması beklenemez? Tarihçi olaylara duygusal yaklaşamaz. Ancak inançları, siyasal anlayışı, aldığı eğitim ve bunun gibi nedenlerle tarihçinin duygusal yaklaşması mümkündür. Beklenemez demiş. Öznellik tabii ki beklenemez bir tarihçiden. 8. soru. Tarihi olayların incelenmesine deney ve gözlem yönteminin uygulanamamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? C'ye bakalım. Tarihi olayların tabii ki tekrarlanamaz. Bundan kaynaklanmakta. Deney ve gözlem tabii ki olmaz. 9. soruya bakacak olursak. Takvim başlangıç tarihi olarak hicret kabul edilmiştir. Osmanlı Devleti'nde bakın mali işlerde aksama olmaması için kullanılmıştır. Güneş yılı esas alınmıştır. Cevabımız Rumi takvim olacak. Türklerin kullandığı aşağıdaki takvimlerde hangisi ay yılına göre düzenlenmiştir?
Hicri takvim ay yılına göre düzenlenmiştir. Evet, son testimizde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, son testimiz. Bu testimizde çok soru yok. Miladi takvim ile ilgili aşağıda verilen bilgilerde hangisi yanlıştır? Bursa'ya bakalım. Ülkemizde 1923'ten itibaren kullanılmaya başlanmıştır. Yanlış. Konuyu anlatırken söylemiştik bunu. Soru 2. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Malatya yakınlarında Arslantepe kazı bölgesinde bir prens mezarının içinde M.Ö. 3300 yıllarına ait üzerleri işlemeli kılıçlar bulundu. Böylece Alacahöyük'teki kılıcın en eski kılıç olma bilgisi geçerliliğini yitirdi. Evet, hangisine ulaşabiliriz? Tarih bilimi kendini yenileyen bir dinamizme sahiptir. Kesinlikle alabiliriz. Tarihçiler yeni araştırmalarla tarihi bilgileri güncellemektedirler. Kesinlikle alabiliriz. Alacahöyük'te kültürel etkileşim yaşanmıştır. Bu parçadan bunu çıkartamayız. Yani cevabımız C olacaktır. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak sizin de 1. ünite ile alakalı 52 tane soru çözdük. Evet, bir sonraki videoda ikinci ünite konu anlatımı olacaktır ve onun arkasından yine soru çözümleri olacaktır. Evet, kanalıma abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.